Ev hanımından yöneticisine, patronundan işçisine, beyaz yakasından mavi yakasına tüm yatırımcı türlerini rahat bir şekilde yatırım yapabileceği fırsat bir işle beraberiz. Bölgemiz Konya Cihanbeyli. Önce mülkümüzü tanıyalım, sonra da alım koşullarından bahsedelim. Mülkümüz 0,40, 0,30, 0,20 emsal iki kat yüksekliğe sahip konut imarlı parseller. Ve her bir parselimizde 4 daire olabiliyor. Şimdi ortalama 1000 metrekare bir parsel üzerinden alım koşulları üzerine detaylandıralım. 1000 metrekare parselimizde 4 adet daire oluyor. Normalde bunu istersek müstakil alabiliriz, istersek de dörtte bir payını alabiliriz. Örnek dörtte bir payını aldığımızı düşündüğümüzde, yani 250 metrekaresini 150 bin TL'den alıyoruz. Alırken de istersek 30 bin TL peşinat verip geri kalanını 12 ay boyunca 10 bin TL olmak üzere 12 taksitle ödeyebiliyoruz. Dolayısıyla bugün tüm yatırımcı türlerinin rahat bir şekilde gerek yatırım niyetiyle, gerek alsat niyetiyle, gerek alalım da çoluk çocuğa kenara atalım niyetiyle, gerekse tüccarların alışverişlerinde argüman olarak kullanması niyetiyle tüm yatırım ve yatırımcı koşullarına uyan süper bir fırsat. Bunun gibi tüm yatırım türevlerinden ve fırsatlarından haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki fırsat videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.